Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamazsın beni. Ne güzel söylemiş Müslüm Baba. Gerçi nereden bileceksin sen? Şimdi nereye kaçacaksın?
Kuzgun. Yapma. Ne olur yapma.
Bir saniye Ali. Bir saniyeyle kurtardım lan annemi.
Yalvarırım yapma Kuzgun.
Hangi elini attın lan mesajı? Ha? Sen sol elini kullanmıyordun değil mi? Mermiden hızlı mısın Ali? Bir saniyem var. Ben annemi bir saniyeyle kurtardım. Sen canını kurtarabilecek misin bakalım?
Ben yapmadım. Behram Adıvar yaptırdı. Yemin ederim. Ah! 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 Meryem'i kaçır dedi, kaçırdım. İstediği yere götürttüm. At dediği mesajları attım sadece o kadar.
Sayemde yaşadığına inanmamak kolayına mı geliyor?
Ulan senin sayende özgür kalacağım ama boynumu organı kendim gir. Sen ne anlatıyorsun ya? Gider polise teslim olurum. Ya bana bak, benim özgürlüğüm kimsenin tek elinde değil ha. Siz ne yaşıyorsunuz?
Ama canının öyle. Behram Adıvar'ın ortakları sana saldırmayı ben istediğim için bıraktı.
Ferman yeter.
Sen düşmanı tarafından korunan zavallının tekisin.
Kuzgun! Kuzgun tamam lütfen bırak.
Tamam tamam tamam. Tamam. Bu herif istedi diye mi öldürmediniz mi, öyle mi? Ha?
Yat kalk Ferman'a dua et. Behram'ın kanı yerde kaldıysa Ferman'la anlaşma yaptığımızdan. Yoksa şimdiye kadar on kere ölmüştün.
On kere ölmüştüm ha. Ölmüştüm ha.
Sakin ol.
Sen de bu çakalların sözüne inanıyorsun ha?
Kadir'le görüştüm çünkü ben seni kuzgunu koruyorum. Ben iyi biriyim, ben şuyum buyum. Ya bulmuş can damarını ığıl ığıl işliyor. Ama artık bitti gitti. Yeter. Anlaşma anlaşma yok. Anlaşma yok oğlum ortada.
Hiç şüphen olmasın. O anlaşma evime saldırdığında bitti.
Lan. Kuzgun. Bir dakika ya sen bir karışma bir dur.
Kadir, ani kararlar verme.
Artık koruma falan yok.
Lan siz kimi kimden siz hayırdır ya? Ateş olsanız cürmünüz kadar. Bana bak ben size minnet edeceğim ve kafama sıkarım ha. Beni koruyor musun? Lan sizi benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak? Bu saatten sonra savaş mı istiyorsun? Savaşsa savaş. O kan akacak ya benden ya sizden. Biri ölecek ha, bu hikaye öyle bitmeyecek. Beni koruyormuş. Bak.
Şimdi sen istiyorsun ki hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın. Kendince benim zaafımı mı aradın? Bulamazsın oğlum. Yok çünkü. Orada kendi halinde yaşayan bir kadınla, benimle bütün bağını yirmi yıldır koparmış insanlarla uğraşma. Kan bağını çekeceksin bu mevzunun içinden. Bak aile demiyorum, dikkat et. Kan bağı diyorum. Çünkü benim ailem yok. Bel altı vurdun da ne oldu? Sen Meryem Hanım'la konuşurken ben neredeydim? Senin inindeydim, ininde. Şimdi bak bana. Bak karşındayım. Her zaman da öyle olacağım. Babanı ben öldürdüm. Bunu sen de biliyorsun zaten. Neyin ayağını yapıyorsun? Senin meselen benimle. Başkasıyla değil.
Kimse beni bu herifle aynı evde yaşamaya zorlayamaz.
Ali ne yapıyorsun? Kendine gel.
Tetiğine basmayacaksın, silah çekme.
Ali saçmalama, sakin ol.
Sıkamam mı sanıyorsun lan?
Sık lan. Sıkmazsan adam değilsin, sık.
Kuzgun dur. Ali indir şunu.
Ali lütfen indirir misin o silahı? Sakin ol.
Bu herif beni kaçırdı. Şeref amcayı öldürdü. Babamı hapse attırdı.
Hepsi senin yüzünden. Herifi aramıza soktuğun yetmedi, bir de evlenmişsin herifle.
Dila sen şöyle geç.
Hayır.
Çekil, bir derdi varsa benimle halledecek.
Dila, al git şu herifi.
Birincisi senin muhatabın Dila değil benim. İkincisi buradayım çünkü Dila'nın bu evden çıkışı yok. Size göbekten bağlı. Bu evden çıkarsa Behram Adıvar'ın size yazdığı son da malum. Bunu sen de biliyorsun. Yani Dila sizi ben karımı korumak için buradayım. Denklem bu kadar basit. Şimdi indir şu silahı.
Ulan ailemizi paramparça ettin. Kardeşimi çaldın benden. Geberteceğim ben seni.
Sık oğlum o zaman, amma uzattın hadi. Görüşürüz. Biz tanışamadık seninle bir türlü. Bora Bey. Kuzgun ben. Görüşürüz. Görüşeceğiz. Olur. Kuzgun. İyi günler.
Söyle Yılmaz.
Efendim? Lokmanı boğazına dizmeye geldim, ona diyecekti.
Bir daha bu eve böyle girersen...
Bak ben sandığının aksine dümdüz bir adamım. Senin gibi arkadan dolanmam. Kendi işimi kendim görürüm, başkalarını karıştırmam, anlatabiliyor muyum?
Burada racon kesme.
Beni bitirmek için başka yollar dene. Bak dışarıdayım, karşındayım yine.
Yani hala kumarhane işletiyorum diyorsun öyle mi?
Daha iyi hamleler diyorum.
Sen bir sinirlendin. Hayırdır? Ben yanlış bir şey mi söylüyorum? Sen hala kumarhane işletmiyor musun? Ben iftira falan mı atıyorum sana?
Bana namuslu adam ayakları yapma.
Kız kardeşimi kumar oynanılan bir yerde bırakacağım mı sandın?
Ferman tamam uzatma.
Yalnız buraya belindeki silahınla öylece dalamazsın.
Ya. İşte senin nasıl bir adam olduğunu hatırlatmama gerek kalmadı.
Asıl ben seni cümle aleme afişe edip boynuna takı diye takacağım.
Şov yapma.
Senin gerçek yüzünü herkese göstereceğim. Tam şu ifadem var ya, onu böyle çerçeveleteceğim, güzel güzel duvara asacağım. Bak gör.
Boş hayaller.
Göreceğiz. Hodri meydan.
Geçen geldi kışkışladım. Kaşındı bir daha geldi. Kendi geldi.
Her geldiğinde kovacaksın Cevdet. Fakir fukaranın rızkına göz dikmeyeceksin.
O kadar dertlendiysen tak tasmaları.
Lan! Atarım kafasına ha! İndir lan şunu. Oğlum indir şunu. Nasıl yapalım Cevdet? Hala anlatamadıysak söyleyeyim, atsın kafana iki tane. Atsın mı?
Tamam, tamam. Tamam, bundan sonra senin muhitinden kimse alınmayacak.
Necati'nin borcunu sileceksin. Bak eşya meşya satmaya çıkmış. Ara adamı. De ki bir daha gelmezsen borcun falan filan yok.
Tamam.
Tamam.
Biz mekana girdiğimizde...
Tamam, tamam. Yeri saati söyledim, planı ben yaparım.
O mekandan Rıfat Bilgin sağ çıkarsa sen ölü çıkarsın.
Sen benim için tasalanma ay parçası. Ben hepinizi toprağa gömerim. Ben de seni seviyorum Ayhan. Korkma lan, arkamda gözüm yok.
Açamam. Anlamıyor musunuz beyefendi? Toplantıdalar.
Bando mızıkayla dolaşıyor bu çocuk. Her seferinde gürültü çıkarmayı başarıyor. Maalesef.
Bak güzel kardeşim, ben sabırsız bir insanım. Bekleyemem toplantı falan, anlatabiliyor muyum?
İstiyorsan sana burada bir oda ayarlayayım. Böyle her defasında git gel dolmuş çok tutuyordur.
Bir odayla yırtarsan iyi. Sana kimsenin hakkını yedirmem dedim mi demedim mi?
Soru cevap sevmem biliyorsun.
Mahallemdeki herkes hakkını alacak.
Şüphesiz.
O üçte birlik arazi açık arttırmaya çıkıyormuş. İnsanların cebindeki üç kuruş parayı da pul edeceksiniz. O insanlar da diğerlerinin hakkı neyse hepsini alacaklar.
Teknik olarak mümkün değil.
Olacak, olacak.
İş dünyası senin bakış açınla yürümüyor ama.
Ben anlamam açı maçı. Bu iş yürüyecek.
Yoksa?
Yoksa sana bu işi yaptırmam.
Nasıl, nasıl, nasıl? Yani hangi sıfatla?
O semtin insanı sıfatıyla. Sana bir takım şeyler şaka geliyor olabilir. Müsaaden varsa açıklayayım biraz.
Lütfen.
Sekiz yaşında falandım, sokaklara düştüm. Ee, kimsesiz sokaklarda büyüdüm falan. Yersiz yursuz bir insandım yani. Ta ki talan etmek için girdiğin o mahalleyi bulana kadar. O insanlar beni, ben onları sahiplendim. Şimdi o insanların hakkını sana yedirmem. Anlatabiliyor muyum?
Yasalar ve kurallar ne diyorsa o yapılacak. Emin olabilirsin.
Ana ezberden gazel okumayın.
Sana da tavsiye ederim. Böylelikle magandacılık yapmak zorunda kalmazsın.
Hele o insanların bir hakkı yensin. Ben o zaman göstereceğim sana magandacılığı. Hodri meydan. Yarın o açık arttırmada o araziler ederinin altında bir alınsın. O insanlar bir mağdur edilsin bakayım, ben bir bakayım. O zaman ben de bu binayı sizin tepenize yıkmazsam adam değilim.
Abi, bu namertler sözünü tutmayacak.
Ahir ömürlerinin sonuna geldik o zaman, biz de tutmayacağız.
Hayır!